Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Ortaokulu üçüncü dönem kayıtlarını bekliyorduk. Kayıtlar bugün itibariyle başladı. Kayıt işlemleri yirmi Mayıs'a kadar devam edecek. Hemen şöyle resmi sitedeki duyuruya da bakalım. Açık Öğretim Ortaokulu üçüncü dönem kayıt yenileme işlemleri otuz Nisan yirmi Mayıs arası yapılacak. yirmi Mayıs'a kadar Açık Öğretim Ortaokulu'nda kayıtlı öğrenciyseniz kayıt yenileme yapabilirsiniz. Kaydınızı yenileyebilirsiniz. Açık Öğretim Ortaokulu'nda yaş şartı yok. Açık Öğretim Lisesi'nde üçüncü dönem sınavına on sekiz yaşından küçükler giremiyor ama Açık Öğretim Ortaokulu'nda yaş şartı yok. Herkes girebilir. Yaşınız on sekizden küçükse de girebilirsiniz. Kayıt yenileme yaparak üçüncü dönem sınavına girebilirsiniz. Ücretli arkadaşlar bir önceki sınavda olduğu gibi yine aynı. İkinci dönemde olduğu gibi dört yüz T L ücreti var. Kayıt yenileme için yirmi Mayıs'a kadar ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi Ziraat Bankası'ndan yatırabilirsiniz. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank'tan yatırabilirsiniz. Bu bankaların mobil bankacılığından, internet bankacılığından da yatırabilirsiniz. Veya ödeme nokta meb nokta gov nokta tr adresinden yatırabilirsiniz. Yani buradan şöyle en üsttekini seçiyorsunuz. Açık Öğretim Kurumları Orta Lise üçüncü dönem yeni kayıt, kayıt yenilemeyi seçiyorsunuz. Buradan ücretinizi yatırabilirsiniz. T C numaranızı, doğum tarihinizi, cep telefonunuzu. Daha sonra bu kutucuğu işaretliyorsunuz. Devama tıklayarak kart bilgilerinizi girdikten sonra ödemenizi buradan yapabilirsiniz. Herhangi bir yere gitmeden ödemenizi tüm banka kartlarıyla buradan yapabilirsiniz. Maaş kartıyla da ödeyebilirsiniz. İlla ki kredi kartı olması zorunlu değil. Kayıt yenileme ücretinizi yatırdıktan bir gün sonra kaydınız otomatik olarak yenilenmiş olur. Ücretinizi yatırdıktan sonra halk eğitime gitmenize gerek yok. Kayıt yenileme ücretinizi nereden yatırırsanız yatırın, bankadan yatırın veya ödeme nokta meb nokta gov nokta tr internet adresinden yatırın. Nereden yatırırsanız yatırın, halk eğitime gitmenize gerek yok arkadaşlar. Ücretinizi yatırdıktan bir gün sonra, bir iki gün sonra kaydınız yenilenmiş olur. Dersleriniz de seçilmiş olur. Öğrenci sayfanıza girip yine kontrol edin. Kaydınız yenilenmiş mi, dersleriniz seçilmiş mi kontrol edersiniz. Üçüncü dönem sınavına girecekseniz öğrencilik durumunuz beklemeli olarak görünebilir. Kaydını yenilemeyen olarak görünebilir veya tasdikname almış olarak görünebilir. Öğrencilik durumunuz her ne olursa olsun kaydınızı mutlaka yenileyin. Üçüncü dönem sınavına girecekseniz yirmi Mayıs'a kadar kaydınızı yenileyin. Sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar, yani sınava gireceğiniz il ve ilçeyi değiştirmek istiyorsanız sınavınız Temmuz ayında olacak. Mesela Temmuz ayında ikamet ettiğiniz ilde, ilçede değil de farklı bir yerde olabilirsiniz. Sınavın yapıldığı ayda farklı bir yerde, mesela köyünüze vesaire gittiniz diyelim. Gittiğiniz yerde sınava girmek istiyorsanız sınav bölgenizi değiştirebilirsiniz. Sınav merkezinizi değiştirebilirsiniz. Sınav merkezinizi de sadece kayıt yenileme tarihleri içerisinde değiştirebilirsiniz. Yani yirmi Mayıs'a kadar değiştirebilirsiniz. Öğrenci sayfanızdan değiştirebiliyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girin, oradan değişiklik kendiniz yapabilirsiniz. Bunun için halk eğitime gitmenize gerek yok. Sınav merkezinizi, yani sınava gireceğiniz il ve ilçeyi değiştirmek istiyorsanız Öğrenci sayfanızdan bunu kendiniz yapabilirsiniz. yirmi Mayıs'a kadar yapın. Herhangi bir değişiklik yapmayacaksanız herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Halk eğitime gitmenize de gerek yok bunun için, kendiniz öğrenci sayfanızdan artık yapabiliyorsunuz. Kayıt yenileme tarihleri geçtikten sonra yapamazsınız. Sadece kayıt yenileme tarihleri içerisinde yapmanız gerekir. yirmi Mayıs'a kadar yapmanız gerekir. Üçüncü dönem için kaydınızı yenilediniz. Dersleriniz zaten otomatik seçiliyor. Sizler ders seçimi yapmıyorsunuz. Dersleriniz de seçildi. Sınav bölgenizi değiştirecekseniz onu da değiştirdiniz veya değiştirmeniz gerekmiyorsa herhangi bir işlem yapmadınız. Daha sonra arkadaşlar randevu alacaksınız. Sınavlarınız e-sınav sistemiyle yapılıyor biliyorsunuz. E-sınav sistemiyle sınava girebilmeniz için de randevu almanız gerekir. Randevularınızı yirmi yedi Mayıs dört Haziran tarihleri arasında alacaksınız. Öğrenci sayfanızdan yirmi yedi Mayıs dört Haziran tarihleri arasında üçüncü dönem sınavı için randevu alacaksınız. Bunu unutmayın. Kayıt yenileyip randevu almazsanız sınava giremezsiniz. Kaydınızı yenilemiş olsanız dahi yirmi yedi Mayıs dört Haziran tarihleri arasında randevu almazsanız sınava katılamazsınız. Yaptığınız kayıt yenileme de boşa gitmiş olur. Ücretiniz de boşa gitmiş olur. Randevu almayı unutmayın. Önemli arkadaşlar, bunu unutmayın. Randevunuzu alırken zaten Temmuz ayı içerisinde sistem randevu verecek. Randevu tarihiniz geldiğinde de sınavınıza katılacaksınız. Üçüncü dönem işlemlerinizi arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü dönemde yeni kayıt olmayacak. Yeni kayıt olmak isteyenler, Açık Öğretim Ortaokulu'na yeni kayıt olmak isteyenler üçüncü dönem kayıtlarında yeni kayıt yapamayacaklar arkadaşlar. Eylül'de yapabilirler. Açık Öğretim Ortaokulu'na yeni kayıt olmak istiyorsanız Eylül ayında birinci dönem kayıtlarında yeni kayıt yapabilirsiniz. Üçüncü dönem kayıtlarında yeni kayıt alınmayacak arkadaşlar. Sadece kayıt yenileme olacak. Mevcut Açık Öğretim Ortaokulu'na kayıtlı olan öğrenciler kayıt yenileme yaparak sınava girecekler. Son olarak Açık Öğretim Ortaokulu'ndan mezun olduysanız arkadaşlar ve Açık Öğretim Lisesi'ne kayıt olacaksanız üçüncü dönemde Açık Öğretim Lisesi'ne de yeni kayıt alınmıyor arkadaşlar. Yine Eylül'ü bekleyeceksiniz. Açık Öğretim Lisesi'ne kayıt olacaksanız Eylül'e kadar bekleyeceksiniz. Eylül'de Açık Öğretim Lisesi'ne kayıt olacaksınız. Açık Öğretim Lisesi kanalımızı da takip edin. Şöyle gösterelim. Açık Öğretim Lisesi kanalımızda bu şekilde. Açık Lise Öğrencileri diye kanalımız YouTube'da takip edebilirsiniz. Açık Öğretim Lisesi kayıtları, üçüncü dönem kayıtları da bugün başladı ancak biraz önce de söylediğimiz gibi Açık Öğretim Lisesi'ne de yeni kayıt üçüncü dönemde alınmıyor. Açık Öğretim Lisesi'ne kayıt olacaksanız yine birinci dönem kayıtlarını bekleyeceksiniz. Yani Eylül ayını bekleyeceksiniz. Eylül ayı geldiğinde Açık Öğretim Lisesi'ne kaydınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü dönem kayıtları başladı. Kayıtlardan bahsettik.
Detaylarına baktık. Üçüncü dönem kayıtlarında yeni kayıt olmuyor. Yeni kayıt olacaksanız Eylül'e kadar bekliyorsunuz. Kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bunlardan bahsettik. Ücret yatırma, ders seçimi, randevu alma işlemlerinden bahsettik. Üçüncü dönem sınavınızda Temmuz ayında yapılacak. Zaten randevu aldığınızda Temmuz ayına sistem size randevu verecek ve randevu tarihiniz geldiğinde sınavınıza katılacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olarak takip edin arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Videomuzu şimdilik bitirelim. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.